Değerli dostlar, şu anda Perşembe'nin Selimiye köyünde fındık dibi çapa makinesi almış bulunuyoruz. Şu anda makinenin performansını ölçmeye çalışıyoruz. Şu anda yapmış olduğu ocak sayısı otuz beş. Bir depoyla otuz beş fındık dibi kazıyor. Şu anda görmüş olduğunuz ocak dipleri bu makineyle yapmış bulunuyorum. İlk olmasına rağmen acemilik, acemiliğim olmasına rağmen bu şekilde kazımış oldum. Şu anda görmüş olduğunuz ocakları yeni yapmış bulunuyorum. Makinemin performansı iyi. Şu anda görülen görüntüler, fındıkların dibini böyle kazmış bulunuyoruz. Kökleri havalandırmış bulunuyoruz. İnşallah bu işler böyle olacak Allah'ın izniyle. Herkese hayırlı akşamlar diler. Saygılar sunarım. Bir de makinemi göstereyim. Almış olduğum makinem tırpan motoruna takılıyor. İşte böyle bıçakları var. Birazcık birazcık ot sarmış tabii. Onları temizleyeceğim. Artık bu sırta yüklenen makine. Buna harici gol gol getirttirdim. Bu şekil göründüğü gibi böyle kazımış bulundum. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.